Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Dal Murat. Bir Batanya serserisiyim. Ailem baskı sonucu hayatını yitirdi. Sadece abim ve kardeşlerim kaldı. Abim denen lavuksa kardeşlerimi kaybetmiş. Dedim oğlum git bul. Git lan bul dedim lan onları. Neyse onlar onlar erken ben de gittim birkaç çapulcu keseyim diye. Çıktım meydana. Beni çağırdılar. Gittik baktık adamların büyüklerini kaçırmışlar. Diyor kurtarır mısın? Kurtarırız reis dedim ya ayıpsın. Ver kılıcı yok dedi öyle olmaz gizli gideceksin. Burada bir yumruk salladım. Belki görürler mi diye denedim ama gördü bir tane herif. Bana doğru geliyor. İşte o gelen adam harbiden geliyormuş yani ben fark etmedim. Geldi bana bir tane koydu kafama ciriti. Zaten ikinci de bayılmışım. Ver lan ver yine gittik anasını. Yine gizli gizli gidiyorum. Derken yine böyle yine aynı adam beni fark ediyor. Ben ama saklanıyorum. Bu sefer beynimi kullandım. Saklandım. Adam geldi ya. Adamın arkasını dönmesini bekliyorum burada. Çaktırmıyorum. Çakallık. Adam arkasını döndüğü an çekiyorum kılıcı. Şılap diye yapıştırıyorum ibnenin arkasından. Tabii millet fark etmiyor. Ben de hemen eğile eğile diyorum yani yavaş yavaş gidiyoruz. Bu otların içine gir diyor. Otlardan görmüyorlar diyor. O iki tane askeri de attıktan sonra merdivenden çıkıyoruz. Şöyle bir taş atıyorum. Adamın dikkati dağılıyor. Hemen arkasından sızıyorum içeriye. Bir bakıyorum diğer adamın da arkası dönük. Hemen sağ taraftan karanlığı kullanarak yarıyorum orayı. Köyün yaşlısını buluyoruz.
Köyün yaşlı diyor ki ben sen bir dur lan diyorum. Ben bir hemen şunları bir halledeyim. Seni ben çağıracağım. Bekle orada diyorum. Bakıyorum adam orada. Hemen yavaş yavaş sinsi bir şekilde adamın arkasına doğru yaklaşıyorum. Şöyle ense köküne hokkalı bir şekilde vurduğum gibi adamı aşağı alıyorum. Zaten gerisi de yürümek. Yürüyerek çıkıyorum havalı bir şekilde hem de yavaş yavaş. Evet, köylüleri kurtarıyorum. Burada bir teşekkür niyetine bana para veriyorlar. Hemen hemen cukkalıyorum. Yapacak bir şey yok. Paraya ihtiyacım var. Ve asker toplayıp yolculuğuma devam ediyorum. Batanya topraklarına giderken Batı İmparatorluğu'nun kralı Garios'u görüyoruz. Bir selam veriyorum hemen. Burada işte eserle ilgili bir soru soruyorum. Sanki çok da sikimdeymiş gibi. İşte bir şeyler diyor işte. Mo- Batanya Batanya oğlum sen kimsin lan diyorum. Bir milliyetçi damarım tutuyor orada ama yoluma devam ediyorum. Şimdi koskoca kral. Yolda giderken de bir çapulcu grubuna denk geldim. Dedim bir antrenman olsun ya, bir ısınma. Bir dalalım dedim. Ne olabilir ki yani, zaten bir kişi fazlalar.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
Bizimkiler sağ olsun takır tukur ediyor. Ben de öyle izliyorum. Çok bir şey de yapmadım yani savaşta. Sonunda da bir tane vurduk. Aldık maçı. Sonra kendi topraklarıma geliyorum sonunda. Buradan full okçu toplayacağım. Batanya'nın okçuları çok güçlü biliyorsunuz. Bir şehre uğruyorum. Şöyle bakıyorum bir e, eşrafın sorunu var. Diyorum hemen hallederiz ya. Sıkıntı ne? Soruyorum adama. Adam diyor işte mallar varmış. Bunları gidip şurada sat falan fistan, hemen diyorum. Hemen reis ayıpsın ya. Hemen satarım diyorum. Marangoz Lloyd'un mallarını alıyoruz diyor. Ozan sonra diyor ki ya hayırdır kardeş ne satıyorsun? Satarım. İstediğim yerde satarım lan yavşak diyorum ben bu adama. Ayarı veriyoruz.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ayarı verip çıkıyoruz abi buradan. Şehrin de suç oranını arttırıyorum. Yani inanılmaz bir yavşağım aslında. Tam bir serseriyim. Tam bir serseri. Hiçbir şey umurumda değil böyle. dokuz on kişi geziyorum sadece.
Asker alıyoruz ama maaş da gidiyor cepten. Bizim acilen bir para bulma, para kırma yöntemi lazım. O yüzden eşrafın görevlerini yapmaya başlıyorum işte ben burada yavaş yavaş. Burada adama malları satıyorum. Güzel. altı yüz liraya cukka alıyoruz abi. Çok güzel oluyor. Bu adamın da bir sorunu varmış. Çete sorunu. Diyorum hemen çözeriz yani. Sıkıntı ne kardeşim? İşte diyor iki gün boyunca burada bekle diyor. Adamlar şey olmazsa sen de dahil oluruz diyorlar. Ben de okey diyorum. Yine bozmaz. İki gün boyunca şehirde beklemeye başlıyorum artık. Hayırlısı diyorum bir yandan da. Ulan almasalar var bizi araya diye düşünüyorum içimden. Artık ikinci günün akşamı sonunda adamın yanına gidiyoruz. Halledeceğiz diyor. Sıkıntı yok. Adama giriyoruz artık. Böyle bakıyorum adam diyor ki diyor gel diyor ben sana diyor rüşvet teklif ediyor bana. Bana rüşvet teklif ediyor. Bereyus diyorum. Sus lan. Sus gel lan dövüş erkek erkeğe diyorum.
Biz yaşayanın da ölenin de arkasından konuşmayız. Siz kimsiniz? Yerinde ve zamanında konuşanlar.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds.
Arkadan kafa göz giriyorum abi. Biraz da kendi asker adamlarıma da vurmuşum haberim yok. Kim kim tanımıyorum ki. Sonra çeteyi dövüyoruz. Bir daha şekil şükül yapamayacaklar bu adama. Yani bunun üstüne de bize bir para veriyorlar. Eyvallah. Allah razı olsun deyip yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonra full çapulcu kesiyorum. Maksat hem namım artsın hem de askerlerim biraz tecrübe kazansın savaşta diye.
Kapıcıları kestikten sonra etrafta gezerken bakıyorum. Angle şehrinde bir turnuva var hemen. Hemen zıplıyorum abi turnuvaya. Bir saniye bile gecikmem. Bakıyorum bir eşrafın da sorunu var. Önce diyorum turnuvamızı bir yapalım. Sonra da eşrafın sorununu çözeriz diyorum. Turnuvaya hemen kendime bahisimi basıyorum abi. Evet, Bataniya'da olduğum için çift elli kılıç veriyorlar. En sevdiğim. En sevdiğim hemen böyle önüme gelenleri artık cağ kebap yapıyorum. Hepsini doğruyorum abi. Böyle birkaç tane de kaçırıyoruz. Burada güzel bir zıplayıp vuruş denemişim de hiç tutmamıyorum. Ne kadar kötü oynamışım ya. Kadın bize sapladı kalbime. İkinci tura geçiyoruz. İkinci turda herkes tek. Elimizde yine çift elli var. Hiç şansları yok yani. Çift elli geldi mi hiç şansları yok abi. Bakın görüyorsunuz. Adama iki tane vurdum mu yerde. Hemen koşuyorum. Bir blok saplıyorum. Soldan vuruyorum. Soldan vuruyorum derken adam iyi direndi diğerlerine göre ama yine sonuç aynı yani. Dalgayı alıyorum adam. Bak tek elli kılıcı tek elimle böyle. Kalkan da kullanmıyorum. Gel diyorum gel. Bıyıklarına vururum böyle diyorum. Adamı yine aşağı alıyorum ve okçuya da kafa atıyorum burada. Oklara moklara kafa atarak gidiyorum. Finaldeyiz. Biraz zayıf bir abimiz ya. Bir tane koyduk. Ya ilk, sanki bu adam ilk tur benim dostumdu ya. Neyse şimdi yerde. Odunu da parçalıyorum artık sinirden. Turnuvaya kazanıyorum. Hemen bir de üstüne Eşraf'ın görevini alacağım. Tüccara yardım etmemiz lazım. Kervanına yardım edeceğiz. Kervan götürüyoruz burada bir de. Adamlar da on kişi anasını satayım. Hiç yoklar yani. Kervanı takip ediyoruz. İlk kaçak geldiler abi. Ya ben bu konumda kalın diyorum. Benim a, okçu ağırlıklı olduğu için ordum. Adamlar bakıyorum adamlar kafa atıyor anasını satayım. Mecbur yani benim de kafa atmam lazım. Adamlar ölecek zaten on kişiler. Hemen ben de diyorum orada hadi dalın anasını satayım. Ne olabilir ki yani en kötü ya diyorum.
Bu da bayağı bir ağır kalıyor silahım. Onu fark ediyorum yani. Turnuvadan aldık bu silahı da. Güçlü ama çok yavaş. Alışmam lazım. Elimin biraz alışması lazım silahın. O yüzden biraz zorlanıyorum yani adam kesmekte. Savaşı kazanıyoruz. Tüccar, Robber. Buradan hem iyi ganimet geliyor hem de iyi para geliyor. En sevdiğim görev yani. Warband'da da en sevdiğim görevdi. Burada da aynı. Hem tecrübe hem para, her şey aynı anda geliyor. O yüzden güzel. Burada bir tane Lord sağ olsun benim yerime kesiyor çapulcuları. Yani <laughs> ben de asker gönderiyorum sadece. Lord da değilmiş lan. Devriyeymiş. Ben Lord sandıydım. Devriye kurtarıyor. Allah razı olsun onlardan yani ne diyeyim. Hiç uğraştırmadı beni. En son durağımız Amor'a gidiyoruz. Buraya git demeye görev de tamamlanıyor zaten. Sonra biz yine avcılara peşine düşmeye devam. Çapulcuların peşine düşmeye devam ediyorum abi burada. Burada en güzel ganimet çıkan deniz yağmacılarını buluyoruz. Burada savaşacağız. Yine eğitim eğitim. Vallahi kafayı yiyeceğim biraz da eğitim gösterirse. Ortamda o kadar kötü ki ilk başta bekleyecektim. Sonra baktım daha bir yamacındayız anasını satayım. Hem okçular hiç işlevsiz kalır. Dedim hadi girek anasını satayım, ne olabilir ya dedim. Peki ne olabilir ya? Bu kadar fazla kullandığım bir video, inanamıyorum ya. Ne olabilir ya? Burada da güneş inanılmaz çıkmış ya. Şöyle bakıyorum da. Vallahi kelim böyle aydınlanmış bir yandan. Burada atlarla oyalıyorum rakibi. Adamlar cirit mirit atıyor. Benim zaten felek şaşıyor bir tane cirit dedim mi. Şuna bak, bir can geziyorum derken zaten beni aşağı alıyorlar. Burada askerim indiriyor sağ olsun. Allah razı olsun ondan. <laughs> Bunun askerin ücretini iki kat vereceğim.
Bu kadar kolay, çok hızlı düşüyor. Benim biraz gelişmem lazım ya. Ne yapsam diye düşünüyorum yani. Bir tavsiyeniz varsa hemen belirtirseniz güzel olur. Bu da zaferi alıyoruz. Hemen bir sığınak çıkmış. Sığınağa da bizimkilere yağmalatıyorum hemen. Buradan da güzel ganimet geliyor. Yapın yani bunu oynuyorsanız çok güzel ganimet geliyor. Varlek'ten de bir yoldaş buluyorum. Söğüt kabuğu. Ulan isme bak anasını dedim. Neyse bu şifacı falanmış. Diyor işte siz diyor savaşa gidiyorsunuz diyor. Biz diyor arkada kalan kadınlar daha çok acı çekiyoruz falan fistan diye bir şeyler dedi bana.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Benim erkek kalbimi.
Vallahi tam da ne dediğini hatırlamıyorum. Öyle bana konuştu. Ben de gel lan gel dedim. Belki dedim Struca'dan bir iki toprak alırsam bu lazım olur bana. Vekilliği de fena değildi. Ama genelinde hekimliği iyiydi yani adamın. Çapulcuları kovalıyorum. Kovalarken bir tane lordla beraber savaşa giriyoruz. Burada çok kıskandım lordu. Şöyle giderken bakıyorum lorda. Ulan diyorum adamın ne güzel yüz on dokuz tane piyadesi falan fistan var. Diyorum ya acaba bir gün ben de böyle bir lord olabilir miyim ya diyorum. Bir gün ben de böyle bir lord olabilir miyim? Serseriliği bırakıp lordluğa başlayabilir miyim? Acaba diyorum Batanya'yı yeniden yükseltebilir miyim diye bir düşünceye kapılıyorum. Sonra kendi kendime diyorum ki neden olmaz? Neden olmaz?